Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada.
Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Ee, bir hafta sonra benimle berabersiniz. Ben yoktum bir süre. Utku videoları çekti. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Ee, ben de kuşlarımı özledim. Açayım dedim, hem kuşlarımı çekerken hem de sizle biraz sohbet edelim dedim. Umarım iyisinizdir. Bayağıdır yokum. Ee, Utku sağ olsun videoları çekmeye başladı. Ee, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Biraz hala sallıyor. Ben de farkındayım kamerayı. Yapacak bir şey yok. Öğretemedik onu. Şu neymiş? Atmaca. Ee, öğrenecek, öğrenecek. Yavaş yavaş bu kamerayı sallamamayı öğrenecek. Bu arada geldim. Kara kanatların bir tanesini daha önce kaçırmıştı. İki tanesi burada. Gördüğünüz gibi. Bir tanesi içeride hasta. Abi dedi zayiat olarak o var dedi. Onun dışında dedi başka bir şey yok. Makedon öldü. Kırmızı dedim ya dönmeye başladı. Geçen hafta konuştuk. Güzel haberi verdi hafta içi ölmüş. Moralim acayip bozuldu arkadaşlar. O kadar emek verdik. Onu biliyorsunuz. Yakaladık. üç aydır bakıyoruz. Ölmesi üzdü biraz açıkçası ama yapacak bir şey yok. Güvercin ölümleri oluyor. İlacını da alıyoruz. Her şeyini yapıyoruz. Ama elimizden bir şey gelmiyor. Ee, kuşlarda ne var ne yok. Onları söyleyeyim. Utku ben yokken maşallah güzel bakmış kuşlara. Şu mavi kanadın kanadını açmış. Uçuyor. Güzel. Şimdi geldim. Birkaç tane de ben açtım. Açmaya devam edeceğim. Bantlı kuşlar var. Bangolar var aldıklarımız. Yani son durum böyle. Makedon gitti. Kara kanatların biri gitmiş. Diğerleri duruyor. Kara kanatların diğer ikisi de gidebilir. Tüye mi giremiyorlar artık? Ne oluyor bilmiyorum. Gördüm. Bu arada da e, kameramızı değiştirdik. Görüntü kalitesi bundan sonra biraz daha iyi olacak. Benim çektiğim videolarla özellikle. E, gördüğünüz gibi kuşlarımızın son durumu böyle. O pazardan aldığım kanatsız kuş gördüğünüz gibi nasıl ötüyor. Utku onu alma alma diye ısrar etti. Aldım. Bana böyle keyifli kuşlar lazım. Görüyorsunuz değil mi? Kuş güzeli. İki kanadını çekmişler dipten ama ben aldım onu pazardan. Burada da yanımda iki tane yakışıklı kardeşim var benim. Bir tanesi neydi lan senin adın?
Mücahit.
Şaka lan. Bir tanesi Mücahit. Müco burada. Ne yapıyor Müco? Ne var ne yok?
İyiyim Hakan abi, sen abi.
Hikaye anlatacakmış abi sana.
Var mı öyle bir hikayen?
Var.
Anlat kardeşim.
Şimdi Hakan abi bir arada dönekle ilgili ama dolandırıldım.
Neyle ilgili hikayen bu arada?
Hani
Ha, Mücahit dönekle ilgili bir anısı varmış. Dolandırılmış. Bir dinleyelim bakalım.
Bayram kaçıran adam dolandırdı abi beni. Şimdi yo, a- zaten isim vermem ayıp olur adamla.
İsim vermeden anlatayım olur mu senden hocam? Kimseye şey yapma.
Şimdi ben bir yerden dönek alıyorum abi altmış liraya, tamam mı?
Çağır kuşları gitmez.
Kuşun yanında marka var, marka veriyorum, sahibine veriyorum kuşu. Adam diyor ki kardeşim ver, ben sana bir çift dönek vereceğim.
Heh.
Veriyorum abi, tamam mı kuşu?
Tamam.
Adam adam ona bir çift dönek veriyor. Ondan sonra ben bu dönekleri kanadıma kasıyorum. Adam şöyle övüyor, kanadına makasla. Kuşlar şöyle güzel böyle güzel abi. Ondan sonra kuşların abi baktım bir buçuk sene geçti aradan. Kuşlardan bir tane yavru aldım. O da öldü. Bir baktım abi bir buçuk sene geçmiş. Tatile gittik, bir ay gelmedim çatıya abi. Bir, bir çıktım abi, erkeğin paçaları çıkmış.
Evet.
Sonra ben de dedim herhalde azmam var. Kanat verdim kuşlar uçurdum abi. Kuşlar Mardin gibi oynuyor oynuyor yere indi. Adam da burada Bayrampaşa Teraziler'de besliyor.
Peki bir şey soracağım. Sen kuşları alırken kuşlara bakmadın mı?
Ama kuşlar çok güzel abi biliyor. Hani görsen aşık olursun, o kadar güzel kuşlar.
Sonuç?
Bir buçuk sene sonra paçaları çıktı, paçaları oldular.
Tamam, sonra ne yaptın?
Sonra adama dedim sen bu kadar mı delikanlıymışsın dedim. Adamı engelledi.
Tamam, şu anda insanlar senin hikayenden çok nereli olduğunu merak etti şivenden dolayı. Nerelisin?
Bitlisliyim abi.
Buradan selam göndermek istediğin arkadaşların, abilerin var mı?
Var abi.
Söyle kardeşim.
Mahalleden Evren vardı.
Evren, biz de selam söylüyoruz Evren'e.
Evren'e söylüyorum.
Biraz gel gitleri var ama olsun. Buradan Evren kardeşime selam olsun. Başka?
Arda vardı, ona söylüyorum.
Arda'yı tanımıyorum.
Cımbız.
Daha tanışmadık. Selam olsun ona da.
Ondan sonra
Mücahit sal, biz de kuşları çekelim artık be.
tamam abi sen kuşlar.
Hikayen de bok gibiymiş, kusura bakma da. Buradan da bütün abilerime selam söylüyorum.
Kamera ne güzel be.
Göksel abi, Aytekin abi, öpüyorum, öpüyorum abi sizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Utku ne yaptın? Gel anlat bakalım bana ben yokken ya.
Ne yaptık? Kuş kaçırdık. Dolapçı yaptık.
Müco sen bundan sonra hikaye anlatma birader. Anasını satayım ya. Şşt.
Kelebeğe ne oldu ya? Yan yattı.
Gel gel bakarız kelebeklerine gel. Senin kuşlarını da çekeceğim. Anlat bakalım ne var ne yok kuşlarda Utku.
Aynen abi.
Ben yokken neler yapıyorsun? Bangoları uçurmaya başladın mı? Ne yaptın?
He.
He?
Yapıyoruz bir şey.
Arkadaşlar kuşlar hep uçmak istiyor.
Balkanı tabii uçmak ister abi. Bir kaldıram onları bir saat havada kalıyor.
Utku, Utku sürekli kaçırıyor. Şey kaçırıyor diyorum, pardon.
dört yüz daha yeni kaçırdım.
Özür dilerim. Yanlış söyledim Utku. Hakkına girdim.
Her gün mefta veriyoruz.
Utku sivilcelerin bu kamerada daha çok net belli olacak artık. Nasıl yapacağız?
Bilmiyorum abi.
Soğan sürecek abi.
He?
Soğan sürecek soğan.
Onunla ilgili bir hikayen var mı?
Bak abi.
Varsa anlatma Mücahit de zamanımızı çalma be kardeşim be.
Bizim Kürşat.
Arkada bozuluyor. Şimdi şey geliyor yazarlar Müco. Ben sana böyle takılıyorum ya. Ya çocuk bir hikaye anlattı. Orada gittin çocuğa. <laughs> Mücahit benim kardeşim. Ben ona takılıyorum bu arada. Sakın oraya girip de öyle saçma sapan yorumlar yapma.
Keyiften yapıyormuş ya.
Kürşat'ın sivilceleri varmış abi. Soğan sürüyormuş. En son abi Kürşat ağlayarak sokağa çıkmış abi. Gözyaşları falan akmış. <laughs> Anlatıyorlar.
Evet Utku teşekkürler. Mücahit bu hikayen de çok kötüymüş. Mücahit'e bir daha hikaye anlattırmayalım diyenler e, yorum atsın. Lütfen rica ediyorum. Buradan bütün kardeşlerime selam söylüyorum. Allah özledim sizi bir haftadır. Utku sağ olsun. Hey Utku, şimdi ne var? Bir kaldır bakalım ufaktan ya. Ceylanlarına. Evet, tek ıslık. Gördüğünüz gibi kuşların geldiği son durum.
Ben bakıyorum abi. Yaba- yabancı bakmıyor yani, anlatabiliyor muyum?
Şuraya geçeyim de şuradan çekeyim. Şey olsun, gölge olsun ki heh, ben de göreyim. Evet, gördüğünüz gibi Utku tek hamlede bir ıslıkla kuşları kaldırdı. Kuşlar turlanıyor.
Hadi yürü.
Çağır çağır tam çağır çağır. Hepsini kaldırmana gerek yok.
Dön. Gel şimdi gel.
Çağır bakalım.
Gel.
Kaçmayı biliyor insan aşkın yol.
Yavrular da
Atmaca var herhalde. Havada kuşlar çok ürkek arkadaşlar. Çağır Utku, bak dönere sokma.
gel. Girsinler abi döneri, bir şey olmuyor.
Aa tepede vallahi atmaca varmış lan. Oğlum bak kuşlar gidiyor, atmaca var. Çağır çağır çağır.
Gel.
Gel.
Hakan abi sen bir videoda gördün mü? Ben bunları ta nereye göndermişim.
Sen çağır çağır kuşları çağır, boşver gönderirsin ya.
Gel.
Arkadaşlar kuşlar deli gibi olmuşlar. Kuşlar...
Gel. Filo gibi ya, ne güzel duruyor.
Atmaca gelebilir ama çok dağınık uçuyor. Sen çağır onları.
Normalde filo gibi uçuyorlar işte gel.
Hakan abi videodayken bir şey söyleyebilir miyim?
Dur hayatım söyle, şu kuşları bir alalım aşağı, ondan sonra seni dinleyeceğim. Böyle deyince de şey diyorlar. Ya bırak giden gitsin kardeşim ya. Allah'ını seversen.
Aa işte küme dönere girecek Hakan.
Girmez girmez gelirler. Korkma Utku, bırak uçur ya.
Uçuruyoruz abi zaten, bizim korkumuz yok.
Arkadaşlar kuşun gitmesi dert değil. Burada bir emek veriyoruz. Anladın mı? Bir anda böyle gitmesini de istemiyoruz. Açık net yani. Kuş gitsin. Biz neleri kaybettik ya. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Yapmayın ya. Evet Utku çağır.
Yok abi böyle görmeli lazım kuşlar duvarda inerken.
Sen duvar yer yap, atlar onlar.
Böyle sıkarlar çünkü. Böyle böyle atıyor. Sarı baskıyı kes. Sarı baskı aynı bu şekilde noktalılardı Hakan abi.
Sen çağır çağır kuşları çağır.
Sen niye korkuyorsun be abi?
Ha korkmayla ne alakası var oğlum ya. Hepsi gitse bana ne yazar ya.
Atmaca. Ne yazar? Ben kuş uçuruyorum abi.
Bir daha alırım. Allah Allah, almadım iş mi yapmadım iş mi? Bir dünya bango aldı bana satın. Ha izleyenler de biliyor da.
Gel. Gel. Gel.
Arkadaşlar çok fazla aç olmadıkları için böyle dönüyorlar.
Yo. Açlar aslında. O da yem vermedi.
Bak atmaca bak. Bu havada atmaca var hareketleri ha, ben sana söyleyeyim.
Her gün böyle uçuyorum abi.
He?
Rahatım. Her gün böyle uçuyorum. Dün daldı.
Yok bugün.
Aynı bu şekilde bu küme havada kaldı Hakan abi. Sarı baskıya bak be.
Arkadaşlar valla kuşları yaptık be. He? Hakkımızı verin, harbiden yaptık.
Yaptık da ben bakıyorum abi yani.
Utku iki hafta baktı, ben yaptım. Bütün her şeyi ben yapıyorum diyor. İki hafta baktı.
Tamam bakmıyorum hadi bıraktım kuşları.
He?
Bakmıyorum.
Dedene veririm.
E dedem ne yapacak? Bir baktım yan tarafta kuşlar.
Mücahit şaka bir yana şu hikayelerinden bir tane daha anlat da dinlemeyelim.
Hikaye değil abi.
Ha kardeşim söyle.
Bir tane döner kaçırdım.
Tamam teşekkürler Mücahit. Ee, o hikayeyi bize özelde anlatırsın. İnsanlar senin hikayeni dinlemek zorunda değil. Ya çocuğu, çocuğu bırakmadın ki hikayeyi. Hadi anlat bakalım kardeşim.
Hakan abi bir tane döner kaçırdım. Akkol ayağında Cüneyt Kutas'ın klips var böyle. Çıkarana beş yüz milyon vereceğim.
Ayağında ne var?
Cüneyt Kutas yazıyor. Klips var.
Amcam mı Cüneyt Kutas?
Aynen.
Senin söylediğin Mücahit Kutas mı?
Aynen.
Face'ten şimdi seni eklediler Mücahit. Sana, lan bizi manita izlemiyor ki sana yazsın.
Oy!
Ne oldu?
Hangisi yola düştü?
Düşmez lan yola ne yok? Aa Utku bango yok lan beyaz.
Hangisi?
Şey.
Burada abi.
O değil o değil.
Hangisi?
Sarı arka. Esere giriyordu yani.
O yok değil mi? Dün atmaca bir şey aldım. <laughs> Ben dedim hangisini almış?
Gördünüz mü arkadaşlar? Bak kuşlarda dedim eksik var mı? Benim gözüme eksik çarpıyor. O bir tane bangom vardı ya hatırlarsınız. Esere giriyordu böyle diyordum ya. Normalde eserde değil bu. Sen onu kaçırmışsındır. Onu atmaca almamıştır.
Ben onu kaçırmadım. Dün atmaca daldı, kuşlar çok kötü daldı.
Baba yok onu atmaca al- almamıştır. O kuş kaçmıştır. Ben.
Daldı daldı kuşlar daldı.
Nereye gitti kuşlar, ne tarafa? Ne tarafa gitti?
Kuşlar böyle daldı işte bu taraf.
Ben tahmin ettim birader. Ben dedim sana eksik var diye.
Oğlum o hayvan nasıl kaçtı lan, alışmıştı.
O gene abi ben onu anlamadım. Kuşa böyle dokunuyor kuş.
Sen onun eksik olduğunu biliyorsun zaten. Şaşırmadın yani.
Kuş böyle.
Niye söylemiyorsun bana, benden gizliyorsun? Korkuyor musun?
Ben bilmiyorum abi, Allah çarpsın bilmiyorum.
Sanki şey yapıyorum sana, zorbalık yapıyorum bana sana. Ya gidecek.
İşkence.
Giden gidecek birader. Giden gitsin, umurumda olmaz ya. Arka tarafta şey yapıyorum. Utku'ya buradan tehditler savuruyorum. Harbiden nereye gitti kuş bilmiyor musun?
Bilmiyorum abi, kuşlar çok fazla.
Biliyorsan söyle be birader be.
Allah çarpsın bilmiyorum.
He?
Vallahi bilmiyorum.
Merak ettim lan. Recep abine sordun mu?
Vallahi. Recep abi daha dün oradaydım abi.
Murat'a sordun mu?
Sonra.
Kankaya. Evet arkadaşlar. Ha, bir şey anlatacağım ama bir tane daha mı hikayem var oğlum? Anlat lan.
Vallahi.
Söyle.
Bir tane dönek kaçırdım abi.
Hı.
Sen tonlar.
Öyle tinerci vardı. Tinerci inmiş.
Efendim Arif abi.
Vermedi döneği geri.
He aradım ya. Arif abi dönek aldım ben.
Tamam. Teşekkür ederim. Bu hikayenin de bir öncekinden.
Dönek aldım işi.
Arkadaşlar yavaş yavaş videoyu sonlandıralım. Hem de bu e, görüntüyü bir test edelim bakalım nasıl.
Dönek aldım işi. Dönsün dönmesin çıkarayım.
E, biraz daha kuşlara bakmak istiyorum ben. Ne eksik ne değil bakacağım.
Ee, iyi tamam abi.
Baya bir tane eksiği buldum.
Biliyorum abi eline beline düşerse.
Var çünkü eksik biliyorum arkadaşlar. Bakalım neler eksik. Utku bir şey söylemek ister misin?
Hadi görüşürüz abi. Abi.
Montu niye giydin lan üzerine bir anda? Onunla mı çıkmak istedin kameraya?
Yok abi güzeldir o şimdi.
Ha, artist yapıyorsun yani. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bu arada e, bu video bugün gelecek. Bu videoyu biraz maçtan önce atacağım. Altına bir maç tahminlerini yazın bakalım.
Maç hangi maç? Galatasaray.
Galatasaray Beşiktaş.
Galatasaray Beşiktaş.
Aa, bugün buradayım.
Sen ne diyorsun? Tahmin ne?
Bence bir sıfır biter abi.
Tahmin ne? Ta Utku iki bir.
Abi bence iki bir.
Kim kazanır?
Bence Galatasaray.
Galatasaray kazanır.
Beraber de kalabiliriz.
Beraber yok. Bir tane bir tane öyle yok.
No abi beraber,
İstersen şeyde ya Beşiktaş kazanır ya berabere. Ya Beşiktaş kazanır ya beraber ya da Galatasaray kazanır. Hadi.
beraber kalırız abi.
iki bir dedin Utku Galatasaray.
Tamam iki bir.
Mücahit.
bir bir bitecek abi ya da sıfır sıfır bitecek.
Arkadaşlar ben videoyu e, maçtan önce yayınlayacağım. Sizden ricam videoya denk gelenler maçtan önce ulan maça kadar şu videoyu izleyeyim diyenler varsa tahminlerini yazsın bakalım Galatasaray Beşiktaş maçı olur. Benim tahminimi merak edenler de üç bir Galatasaray kazanacak arkadaşlar. Benim tahminim de bu yönde. Sizden de tahminlerinizi bekliyorum. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyoruz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.